Merhabalar efendim. Yine güzel bir günde e, Ekometre programında bizimle birliktesiniz. E, Yurt te- Televizyonu programlarının arasında olan Ekometre programı hafta içi saat on bir ile öğleden sonra on dörtte yayınlanan bir program. Bu programda yine her zaman olduğu gibi hatırlatıyorum. E, başlığımız, ana başlığımız ekonomi ama ekonominin nedeni olan sosyal ve siyasal sebeplerle ekonominin oluşturduğu sosyal ve siyasal sonuçları yine bu programımızda tartışıyoruz. Yine bugün doksan ikinci yılını kutladığımız Cumhuriyetimizin kuruluşuyla ilgili konumuzu biraz değiştirelim dedik ve Cumhuriyet döneminin bin dokuz yüz yirmi üçteki ilanından az öncesinde ve sonrasında e, ekonomi neydi, bu ülke nasıl kuruldu biraz e, onu anlatmaya çalışacağız. E, dünkü programımızı izleyenler anımsayacaklar, bir konuğumuz vardı Sayın Zübeyir Batur. O da bize e, e, özellikle İstiklal Savaşı'na başlamadan önce eldeki özellikle askeri mühimmat olarak neler vardı onlar üzerine biraz konuşmuştuk. Ve e, bu kadar sınırlı olan cephane ve savaş aracının üzerine de inancı ve kararlılığı ve Mustafa Kemal'in liderliğini koyduktan sonra nasıl kazandığımız üzerine bir söyleşi yapmıştık. Bugün Cumhuriyet döneminin ve hemen sonrasının ekonomisine de mercek tutacağız. Efendim aslında çoğumuz e, biliyoruz, belki birçoğunuz için tekrar olacak ama bunda, bunların arasında bugüne yansıyan, o günlerin e, geçerli olan ya da var olan nedenlerinin bugün için doğurduğu sonuçlara da atıf yapacağız. Sanıyorum bunlar sizin için yeni olacak. Öncelikle devralınan mirasa bakalım. E, Atatürk e, daha bin dokuz yüz yirmi üçe gelmeden kendisi yeni bir ülkeyi tasarlayıp tasarladığı bu ülkenin lideri olarak harekete geçtiğinde kötü bir ekonomik miras vardı. Neler vardı? Hepinizin bildiği kapitülasyonlar. Kapitülasyonlar neydi? Kapitülasyonlar yabancılara verilen büyük imtiyazlar, büyük ayrıcalıklardı. Özellikle yabancı sermayenin Anadolu'da gelmesi, yerleşmesi, üretim yapması, ürettiğini istediği gibi satması, efendim sınırları kullanması, e, Her tür ticari, bugün için ithalat ve ihracat dediğimiz üretim de dahil olmak üzere yabancıların kontrol ettiği bir yapı. Gelecek programlarımızda bu kapitülasyonlara tekrar ele alacağız. Bunun dışında çok büyük dış borçlarımız vardı. Dış borçlarımızı biliyorsunuz, e, konuyla ilgilenenler de hatırlayacaklar. bin sekiz yüzlü yıllarda ilk borcumuzu İngiltere'den almıştık. Ancak alınan borcu o günkü Osmanlı Devleti'nin koşulları içinde geri ödemesi çok zordu. Bu nedenle bir kurum kuruldu. Söylediğimde hatırlayacaksınız. Düyûn-ı Umumiye İdaresi. Bu idarenin görevi aslında baş öncelikle Galata ve çevresinde olan yabancı bankerlerin e, paralarını tahsil edebiliyor olması ve giderek de dışarıdan alınmış olan borçların ödenebiliyor olması için kurulmuş olan bir kurumdu. E, Düyûn-ı Umumiye aslında Osmanlı Devleti'nin başına çok büyük işler açtı. Neden? E, çünkü e, bir defa bu kurumda e, tamamen idaresi yabancılar elindeydi. Ayrıca çalıştırdığı personel sayısı olarak da o günün koşulları içinde en fazla personel çalıştıran kurumlardan birisiydi. Bir başka önemli idarede reji idaresi. Reji idaresi aslında şu, bir tür e, ithalat ve ihracatın hangi malın ne kadar, bugünkü gümrük birliğine benzeyen bir yapıda ne kadar malın gireceğini ve çıkacağını, neyin ne kadar üretileceğini, ne kadar tütün üretilip kaça satılacağına karar veren bir e, kurumdu. Sonra e, özellikle içeride sıkışan bu ekonomik yapı üzerine e, yabancı sermayeye e, kapılar biraz daha fazla açıldı, daha büyük imtiyazlar verildi. Neler yapıldı? Örneğin onlardan daha az vergi alındı. Tıpkı bugün Çin mallarının Türkiye, Türkiye'deki bir takım sektörlere verdiği zararın benzerine o gün Türkiye'ye gelen yabancı sermayenin ve gümrük indirimlerinin, gümrük muafiyetlerinin, düşük vergilerin yaptığı etkiyi hemen hemen yaptı. Tabii Atatürk bu tablo içinde ülkenin siyasi yapısını tanımlarken, sosyal yapısını tanımlarken ekonomik yapısı içinde bir takım temel kavramlar üzerine ekonomiyi kurdu. Hatta anımsayacaksınız, Mustafa Kemal'in de güzel bir sözü var, diyor ki bu idari ve askeri başarıyı ekonomiyle taçlandırmamız gerekiyor. Peki ekonomi için düşündüğü neydi model olarak? Tamamen milli ve bağımsız bir ekonomi. <clears throat> Affedersiniz. Bu milli ve bağımsız ekonomiyi oluşturmanın koşulları aslında çok dünyada bir model olarak da yoktu ki biliyorsunuz, yine konuyla ilgili olan izleyicilerimiz anımsayacaklar. Özellikle bin dokuz yüz yirmi dokuzlar civarında Dünyada da ciddi bir kriz vardı, ekonomik kriz vardı ve o krizle Atatürk Türkiye'sini, Atatürk'ün kurmuş olduğu o dönemdeki ekonominin yapılanması da aşağı yukarı aynı döneme gelir. bin dokuz yüz otuz sekizde Balta Limanı ve Ticaret Anlaşması, pardon bin sekiz yüz otuz sekizli yıllarda Osmanlı'da yapılan Balta Limanı ve Ticaret Anlaşması da yine yabancı ürünlerin Türkiye'ye bir tür istila etmiş olması üzerine Atatürk yerli üretimi, bu yerli üretimi öncelikle biraz sonra açıklayacağımız gibi kısmen de olsa yine yabancı sermayeye ve özel sektörün yapması gerektiğini ama daha sonra devletçilik diyebileceğimiz yapıyla bizim üretmemiz gerektiği konusunda karar almasında bu Balta Limanı Anlaşması'nın olumsuz sonuçlarının da etkisi var. Ee, mesela bakın yine Osmanlı döneminde size çok aşina gelecek e, tekstilde özellikle bu on dokuzuncu yüzyılın başında Osmanlı kendine yeter iken yüzde seksen ile yüzde doksanı Cumhuriyet'in kurulma yıllarının hemen öncesinde dışarıdan ithal edilen durumdaydı. Tekstilden söz ediyoruz. Eee Bunun dışında Atatürk'ün bu dışa bağımlılık, yerli sermayenin birikmemiş olması, uzun yıllar savaşların vermiş olduğu etkilerle öz sermayenin birikmemiş olması nedeniyle Cumhuriyet'in ilk yıllarında, hatta Cumhuriyet ilan edilmeden önce İzmir İktisat Kongresi'ni toplayarak liberal diyebileceğimiz özel sektör ağırlıklı olan bir sistem önerdi. Bu kararı almasında Atatürk'ün serbest piyasa, batıda gelişmeye başlayan serbest piyasa ekonomisinin bir modelini bu ülkede gerçekleştirmek ihtiyacı kadar yetişmiş elemanının olmaması, az önce ifade ettiğim gibi öz sermayenin birikmemiş olması, bir tür savaş yorgunu olan, dağınık olan, tam kurumsallaşmamış yapılarının olduğu bu ülke için bir çözüm gibi görmüştü. Ee, yabancı sermayeden kurtarmak istediği alanlar neydi? İsterseniz bu alanlara bir bakalım. Örneğin bankacılık, sigortacılık, demiryolu ve ulaşım, tramvay işletmeciliği, elektrik, aydınlatma, hava gazı iletişim gibi aslında zorunlu olan devletin temel altyapı hizmeti dediğimiz ama mutlak kar getiren bu yapılar gerçekten yabancıların elindeydi.
Oldukça karlı. Ee, biraz önce bir reji idaresinden söz etmiştim. Ee, reji idaresi e, Osmanlı İmparatorluğu Müşterek Menfaati Reji Şirketi adıyla kurulmuş olan bir şirketti. Yine biraz önce ifade ettiğim gibi ekimden e, ürüne, ürünün pazarlanmasından ne kadar miktar elde edilinceye kadar karar veren bir kurumdu. Peki Atatürk bunlara karşı çıkarken e, elde ne vardı? Bakın elde şu vardı: yüzden fazla işçi çalıştıran işçi e, iş yeri sayısı sadece ve sadece elli altı. elli altı tane iş yerimiz yüzden fazla işçi çalıştırıyordu. Nüfusun da sanayileşme, on sekizinci yüzyıl İngiltere sanayileşme dönemindeki dönemi henüz yaşamadığı için, ki bugün de belki biz onu atlayarak bugünkü neoliberal politikalarla küreye, küresel rekabete eklendik. yüzde sekseni de biliyorsunuz kırsalda yaşıyordu o dönemin nüfusu. Yani sanayi, teknoloji, o günün koşullarına uygun olan sanayiyi üretecek yapı ve insan gücü yoktu. dört bin yüz kilometre demir yolumuz varmış. Bunlar yapıldı biliyorsunuz. Cumhuriyet döneminin en önemli lokomotifi sanayi ve teknolojiye istendik seviyeye ulaşabilmesinin koşulu ulaşımı çözmekti. Bunun için dört bin yüz kilometre demir yolu yapıldı. Ama bu demir yolunu da yapanlar ve işletenler de yabancı sermayeydi. Ne kadar? yüzde altmış altısı. Limanlar ve limanlarla ilgili yapılanlar da aşağı yukarı böyle. Biraz önce bin dokuz yüz yirmi üç ile bin dokuz yüz yirmi dokuz arasında Mustafa Kemal'in bu Osmanlı'dan devralmış olduğu ekonomik mirası ya da mirassızlığı ilk çözüm olarak liberal ekonomide buldu demiştik ve bunun için de İzmir İktisat Kongresi'ni topladı. İzmir İktisat Kongresi aslında e, Cumhuriyetimizin bugüne kadar başlamış olan devrimlerinin e, kısmen de olsa, zaman zaman da olsa kesintiye uğramasında aslında bir gerekçe olarak kullanıldı. Zaten Atatürk de İzmir ve İktisat Kongresi'nde böyle iste-, istiyordu. Açık bir ekonomik sistem, liberal bir sistem, özel sermayeye ve yabancı sermayeye açık bir sistem olarak hep örnek olarak gösterilir ve atıf yapılır. Ancak e, e, İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararlar ki biraz sonra onların hiç maddenin e, yapısını değiştirmeden sizlere aktaracağım. E, alınan bu kararlar daha sonra devletçi politikalarla altı oktan biri olan devletçilik sözünün anlamını verecek şekilde yeniden revize edilmiştir.
Biraz daha yakından bakalım e, İktisat e, Kongresi'ne. Bakın alınan kararlar e, şu şekilde özetlenebilir. E, birincisi, bütün çabalar ülkenin kalkınmasına yönelecektir. Yani yapılacak yatırımlardaki ana hedef üretim. Yerli üretim geliştirilmeye çalışılacaktır. Ekonomik gelişmeye katkısı olması kaydıyla yabancı sermayeye karşı olunmayacaktır. Reji idaresi kaldırılacaktır. Aşar vergisi kaldırılacak, yerine uygun bir vergi konacaktır. Demir yolları, limanlar ve diğer ulaşım altyapısı geliştirilecektir. İhracat teşvik edilecek, lüks ithalattan kaçınılacaktır. Yeni bir gümrük tarifesi hazırlanması zorunludur. Sanayicilere kredi vermek üzere bir sanayi bankasının kurulması sağlanacaktır. Savaş sanayi tesisleri geliştirilecektir ki önümüzdeki günlerde bu savaş sanayi üzerine bugün gelen TUSAŞ'ın kurulmasına kadar geçen süreyle de ilgili bir program yapacağımızı söylemek isterim. Ee, bu İzmir İktisat Kongrelerinin yaklaşık on maddede, çok daha fazla maddeler var ama özetlenebilecek bu yapısında e, ulusalcılık yöntemine ilişkin atıflar oldukça yoğun yapılmıştır. Az önce söylediğim gerekçelerle, ama uygulama aslında e, öyle olamadı. E, daha sonraki sunumlarımda, anlatımlarımda göreceğiniz gibi e, hatta birçok özel kurum daha sonra özelleştirilmiştir. Evet, e, iktisadi olarak, ekonomik olarak e, konan bu modele tam olarak liberal bir model demek zor. E, tam olarak devletçi bir model, ne kadar ulusalcı, milliyetçi ve yerele e, atıf yapılan bir program olsa da tamamen ulusalcı, bağımsız bir kapalı ekonomi de demek mümkün değil. O nedenle e, İzmir İktisat Kongresi'nin e, alınan kararları iktisadi terimle tam bir karma ekonomi olduğunu söylemek mümkün. Ee, Mustafa Kemal e, bu ülkedeki genel durum üzerine e, halkın da yaşadığı hayatı görmek üzere, yani bu kararlarla birlikte e, hem alırken hem sonrasında aslında sizin de bildiğiniz gibi çok sık yurt gezilerine çıkardı. Doğrudan doğruya bu üretim ve tüketim e, sürecini yaşayan insanlarla görüşürdü. E, ve halktan aldığı bu izlenim ve veriyle daha sonra doğrudan doğruya halkın yaşamına etki edecek bir takım e, kararların alınması için çalışırdı. Ee, örneğin Mustafa Kemal yaptığı bu yurt gezilerinde en çok eksikliğini hissettiği şeyin makine kullanımının çok az olduğunu söylemesi. Peki ne kadar azdı? E, makine gücü kullanan kuruluşların toplam sayısı o dönemde üç yüz yetmiş dört ve bunların yani üç yüz yetmiş dört tane e, makine kullanan bir tür teknolojik üretimi yapan bu kurumların e, toplam beygir gücü, yani bu bir tür e, üretilen iş gücüyle doğru orantılı olan bir parametre, e, yirmi bin dokuz yüz yetmiş yedi toplam beygir gücü. bin dokuz yüz on beş yılında da e, bütün bunların e, toplam değeri o günkü değerlerle de çok çok düşük olacağını e, tahmin edebilirsiniz. Peki bazı e, ürünler e, bir biçimde üretiliyor idi. Bu bir biçimde derken yüzde sekseni kırsalda yaşayan, eğitim almamış, teknolojinin girmediği, işte dokuma tezgahlarıyla e, biraz endüstriyel tarım ürünleri, tütün gibi e, üreterek e, yaptıkları, oluşturdukları artı değere karşılık bakın bizde neler yoktu. Örneğin demir ve çelik madenlerimizi işletemiyorduk. Elde edilmiş olan demir ve çeliği işleyemiyorduk. Ee, ki bu demir ve çeliğin işlenemiyor olması e, ağır sanayinin teknolojiye dayanan, dünyada yeni yeni gelişmeye başlamış olan bu teknolojinin e, henüz daha kurulmasına çok uzak olduğunu da gösteren bir veri. E, nüfusun yüzde seksen beşinin e, kırsalda yaşıyor olmasına rağmen tarımdaki payımız yüzde altmış yedi. Ekilebilir arazi ise yüzde otuz iki, ancak ekilen arazi miktarımız ise yüzde beş. Düşünebiliyor musunuz? yüzde otuz ikilik ekilebilir bir arazinin içinde biz sadece yüzde beşini, yani yaklaşık altıda birinde tarımsal üretim, ki bu da artık kara sabanla yapılan bir üretim. Ee, az önce verdiğimiz makine e, sahibi olan e, üç yüz yetmiş dört işletmenin toplam işletmeler içindeki e, oranı ise sadece yüzde beş. Yani yüzde doksan beşi tarımda da olsa, diğer küçük e, sanayi üretiminde de olsa makine kullanamıyor. Tamamen insan iş gücüyle yapıyor ki bu insan iş gücüyle yapılan üretim de aslında eğitimle alınan değil, bir tür babadan oğula geçen zanaatkarların yapmış olduğu üretim. İşte bu kadar kötü bir tabloda halkın ihtiyaçlarını karşılamak, üstelik de bu ihtiyaçları karşılarken yerli gücü, yerli sermayeyi ve bunu yapabilecek insanları yetiştirmek için Mustafa Kemal birçok önlemler almak ihtiyacını hissetti.
Türkiye İktisat Kongresi'nde alınan bu kararlar doğrultusunda e, Türkiye'deki ekonomik gelişmeyi de e, dört temel prensibe dayandırdı Mustafa Kemal. Bu prensipler: bir, üreticinin korunması; ikincisi ihracatı özendirme; üç, milli sanayi ve işçiyi koruma. Yani emek ve emek yoğun e, olan üretimde işçiyi korumanın üretimi artıracağını, artı değerin artacağını aslında fark etmiş bir lider. Bir diğeri ise demiryolu siyaseti. Neden demiryolu siyaseti? Yine ifade ettiğimiz gibi eğer demiryolunuz varsa ham maddeyi getirebilirsiniz, işlenmişi götürebilirsiniz. Yani lojistikle ilgili olan bir sorununuz kalmaz. Ulaşım yoksa üretimin olmuş olmasının da çok bir anlamı yok. Başka neler yapıldı? Biliyorsunuz üretim yapandan çok yüksek vergiler alınmıştı özellikle savaş döneminde. Örneğin bunlardan birisi de aşar vergisiydi. on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi beşte çıkarılan bir kanunla da aşar vergisi kaldırıldı. İsterseniz bir reklam arası verelim. Reklam arasından sonra bu İktisat Kongresi'nin kararlarının sonuçlarını ve hemen akabinde Mustafa Kemal Atatürk'ün bu serbest piyasa ekonomisinden çok fayda görmeyerek daha devletçi bir ekonomik politikaya geçişini anlatmaya çalışalım. Kısa bir ara.